Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bars. Bugün sizlerle Agar nokta i o'nun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, şimdi sizlerle Agar nokta i o'ya başlayacağız. Evet, şey kamera biraz yamuk, özür dilerim. Evet, inşallah sesim çok güzel geliyordur. Çok güzel değil de güzel geliyordur. Değil mi? Güzel geliyor mu? Güzel geliyorsa yorumlarda yazın. Sevinirim. Tamam. A, A, Agar Bu oyunu oynayınca saçlarım ağrıyor. Evet, hadi bas. Tabii ki de. Batman. Evet, bugün sizlerle şey oynayalım. Ya öldür, ya öldürün beni. Öldür abi. Ne olur beni. Ay öldürün beni. Ay öldürün beni. Evet. Evet arkadaşlar. Oha, Kenan'a bak. Oha, inci gö inci sözlük. O ne biçim isim lan? Oha, Mert. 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 Neyse. Evet. Kimse sana canım Kimse sana canım cicim demesin. Ümit nice. Ümit. O o topla. O o topla şurada. Ya oğlum ya, almışlar orayı. Lan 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 şunu kapatacaktım ya. Ya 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 ya. Yürü git. Besle kargo yesin. İnci sözlük ne lan? İnci sözlük en küçüğü. Baksana inci ha. Ama üç diyor. Oo, elli altıyım. Kenan'ı yiyebilirim. Hadi, hadi ye. Ye Kenan'ı. Ye Kenan'ı abi. Yesene. Niye yemedi? Hasta. Kas.
O ne? O ne biçim isim lan? Lan bir yürü git ol. Suat'a takip. Sana iyi görüyor musunuz? Göremiyorsunuz. Da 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 da. Lan. O. Ya uf, bunun yüzünden oldu. Da, ölürsem öleyim. Yeter ki şu kamerayı ayarlayabileyim. Ha tamam. Emre. Lan. Çok, çok güzel görüyorsunuz değil mi? Da şöyle. Yakın çekeyim de yapayım. Yes yes. Ben ya. Bir de Türkiye haritasındayız galiba. Bakayım. Türkiye haritasında mıyız? Tamam, Türkiye'deyiz. Türkiye. Ee, Batman Amerika mı? Bilmiyorum, neyse. Bence Amerika'dan ama neyse. Amerika'da oynarız. Kaan içinden geçti. Merhaba Türkiye. Havalar nasıl? Evet. dört dakika. Tamam. Güzel. Sen. Baba. Oo, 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 oo. Çok güzel. Hı. Adam oradan toplaya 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 büyümüş. Kimsesin ya böyle beni yerse. Ya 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 ya. Tamam. Ay çok kilo aldım ay, ayol. Ayol. Çüş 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 çüş. Oha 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 oha. <laughs> Sıkıştım.
Sonra gelmiş şey. Eh, seni yiyeceğim. Türk. Türk ne? Türk ne alaka? Oba seni ben bir yersem. Yemek için bölünmüştüm ama ya. Bilir. Ee, kendimi yiyeceğim. Gel lan kendine yemiyor. Yemiyor. Tamam. Bir adam yedim. Tamam. Şimdi toplayacağım ve J P'yi bir yiyeyim. J C J C J ne isim? Ne biçim isim lan? C J peşimde şu an. Güzel. Güzel ya bir oyun. Yani ben şimdi şuraları bir güzel silip süpüreyim. Oh. Ben sıralamaya girerim oğlum. Baksana. Toplayacak, topladıkça topluyorum. Toplayacağım. Bir de çoğalıyorlar. Tekrar çıkıyorlar. Baksana. Oh topla. Pipis, pipisin olan. Hani biçimiz. Oba. Allah'ını seven ne? Allah'ını seven ve ne? Allah'ını seve, seven v. Ne diyorsun oğlum sen, anlamıyorum. Oo yine de toplayacağım. Yine misin oğlum? Bir git ya. Nasıl bir pisliksin. Yerim. Aman. Beni yiyecek diye. Şöyle yapıyorum. Topla. Git lan. <laughs> Çok güzel. Ben şu an bir de e, yeşil değilim. Sarıyım. Siz yeşil diye görüyorsunuz. Allah bin kere razı olsun abi. Büyümeme yardım etti lan. Oğlum bir büyüyeceğim. onuncu sıraya geçerim oğlum. Bugün onuncu sıraya geçeceğim. Gideceğim. Geçerim. Demişim dua edin. Geçeyim. Ama şu pipisi yani adam beni sinir etti. Ha!
Yiyeceğim oğlum seni. Alemin kralı. Diyorsun diyorsun bak sen eminim inleyeceksin. Yerim. Yaklaşmayın bana. Yaklaşmayın. Ya bura benim. Bura benim. Buralar bana yapılmış küçük. Şimşek mi çarptı lan? dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Hmm. Agarmıyor diye bir isim vardı, hatırlıyorum hala. Oğlum ne biçim büyüdüm lan. Alemin kralı. Kızıl. Ne? Hadi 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 hadi. Ye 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 ye. Hızlı. Yiyecekler seni salak. Hadi oğlum. Emre. Kaçma. Sekiz. Tam seni yedim. Sekizi yiyeceğim. Allah'ını seveni yeme, yiyeceğim seni. O beni yiyor. O beni yiyor. Neyse. Sekiz yedi ya. Ee, on bir dakika olmuş lan. Oğlum yürü git. Yürü git. Sekiz. Yürü git. Mert. T. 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 Evet.
Sekiz abim. Buyur. Sekiz bir yürü gider misin? Yürü. Ya oğlum bir yürü git lan. Hayır. Hayır. Yeme. Hayır. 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 Hadi be. Yemeyecektin oğlum beni. Gel lan. Büyüyemeyeceksin zaten küçücük. Sekiz. Merhaba. Beni yeme. Beni yeme, ben senin kardeşinim. Beni yeme, büyüt beni. Büyüt, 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 büyüt. Beni yemiyor, sağ ol abi. Ben senin etrafında dolanayım ha. Ha, ha, ne olur ne olur abi. Sana bir şey ve sana bir zararım dokunmaz. Ne olur. Aynı anneden olmayabiliriz ama kardeşiz. Topla, topla. Topla. Saçma bulamıyor. Oh. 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 Topla. Mon. Gel. Onur Pro. Yiyeceğim. Mon. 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 Gel. Seni sonra yerim. Şimdi şunları biraz toplayacağım. Ne diyor bu? Art. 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 Karadam. Karadam sen sapık mısın? Karadam sen sapıksın. Hadi be karadam. Yediler oğlum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki agar İo videomuza görüşürüz. Çıkalım, bay bay. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi ve beni Twitter, Vine, YouTube, şey, YouTube, ondan sonra işte başka hesaplardan takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.